Bu konunun asıl nedenleri nereden kaynaklanıyor?
Açıkçası o konuda biraz yanlış anlaşılma oluyor maalesef ve e, bir haksızlık yapılıyor. Bunu geçen gün Spor Yazarları Derneği toplantısında da ben ifade ettim. E, biliyorsunuz e, basketbol milli takımımızın altyapısından itibaren yetişen sporcularımızın her zaman tek arzusu, en büyük arzusu milli formaya hizmet etmektir, ülkelerini temsil etmektir. Bu onlar için yapılabilecek kendi sorumlulukları açısından sporcu olarak ulaşabilecekleri en üst noktadır. Bu anlamda bütün sporcularımız da her zaman sağlıklı oldukları zaman, bir problem olmadığı zaman milli formayı giymek isterler. Mehmet Okur da uzun yıllar basketbol milli takımına hizmet etti. iki bin üç iki bin bir Avrupa Şampiyonası, iki bin iki Dünya Şampiyonası, iki bin üç Avrupa Basketbol Şampiyonası yine İsveç'te ve daha sonra yine iki bin dörtteki Avrupa Basketbol Şampiyonası elemelerinde milli takımımıza yer aldı. iki bin beş Avrupa Şampiyonası'nda oynadı. Daha sonra Dünya Şampiyonası iki bin altı senesinde sakatlığı nedeniyle milli takım formasını giyemedi. iki bin yedi yılında tekrar geldi ve İspanya'daki Avrupa Şampiyonası'nda oynadı. Daha sonra yine hem iki bin sekiz hem iki bin dokuz yıllarında sakat olduğunu ifade etti. Geçen sene de e, koçumuzdan Tanjevic'den yaptığı toplantı sonrasında tam hazır olmadığını, sakatlığının sürdüğünü ve milli formaya faydalı olamayacağını ifade etti. Kendisini bu nedenle Tanjevic'e kadroya almadı ama basında hep sanki Tanjevic Mehmet Okur'u istemiyor, o yüzden almıyor şeklinde e, yansıtıldı bu olay. Ben geçen gün Antalya'da bunu açıklamak istedim. E, bu sene de yine bizim milli takım menajerlerimiz gerek Harun gerekse Barbaros Amerika'daydılar ve Mehmet'in de Utah'a giderek onunla görüştüler. Utah'ta maçını izlediler. Kendisi de hem geçen sene Tanjevic'e söylemişti. İnşallah seneye sağlam olursam, bir sakatlığım olursa, olmazsa milli formayı giymek istiyorum, dünya şampiyonası oynamak istiyorum diye. Harun'a ve Barbaros'a yine Utah'ta aynı şekilde e, görüşlerini ifade etti. Uzun bir sezon oynuyorlar biliyorsunuz N B A'de. Gerek Ersan, gerek Hidayet, gerek Mehmet Okur birbirinden zorlu maçlar yapıyorlar. Çok seyahat ediyorlar. Arka arkaya maçlar oynuyorlar. Dolayısıyla yıpratıcı bir e, takvim içerisinde yer alıyorlar. Ta, İnşallah arzu ediyoruz ki hiçbir sakatlık hiçbir oyuncumuzun başına gelmesin ve playoff'ta yer alsalar da alamasalar da yahut erken elenseler de en azından sağlam olarak Türkiye'ye dönsünler. Dinlenebilecek zamanlar olsun hem kafaca hem vücut olarak ve Dünya Basketbol Şampiyonası için milli takımımız toplandığında tam takım sağlıklı bir şekilde hep beraber sahada olalım. İnşallah bu sene bütün arzumuz bu yönde. Hem yurt içinde oynayan oyuncularımızın hem yurt dışında oynayan oyuncularımızın gerçekten hiçbir şanssızlık yaşamadan dinlenmiş vaziyette milli takımla birlikte hazırlıklara başlayabilmesi. O güne kadar gelirsek ondan sonrasının ben çok iyi gideceğine eminim.
Başkanım, bir soru daha soracağım ben. E, kamuoyunun merak ettiği, son zamanlarda konuştuğu bir konu var.
Buyurun.
E, Türk e, basketbol milli takımımıza e, yabancı oyuncunun e, Türk olup oynatılma gibi bir e, konu var. Herhangi bir yabancı oyuncunun Türk olarak e, oynatılma durumu bu şampiyonada var mı yok mu? Kamuoyunu bunu çok merak ediyor. Acaba bu konuda bizi bilgilendirebilir misiniz?
Açıkçası bu birkaç senedir, iki üç senedir bizim de hep takip ettiğimiz, değerlendirmek istediğimiz eğer bir fırsat olduğu takdirde bir konuydu. Tabii biz e, önemli bir basketbol ülkesiyiz. Önemli bir basketbol ülkesi olarak e, sanki bir kulüp gibi transfer yapıyormuş gibi e, bir e, iyi bir sporcuya pasaport vererek onu alıp milli takımımızda bir joker şeklinde değerlendirmek açıkçası çok sempatik de gelmedi bugüne kadar ve bu nedenle de zaten bunu yapmadık. Gerçekten milli takımımıza, takıma, ortama çok uyacak, hiç bizi ne takımda ne takım dışındaki hareketleriyle rahatsız etmeyecek ve basketbol olarak da gerçekten bizim almadığımız oyuncudan daha yetenekli, daha büyük katkılar sağlayabilecek bir oyuncu olması gerekiyor bu bulabileceğimiz kişinin. Açıkçası bugüne kadar bu ülkemizde yer alan sporcular arasından, Türk vatandaşı yaptıklarımız arasından böyle bir isim tespit edemedik. Bu çok istediğimiz, çok tercih ettiğimiz ve illaki yapmayı düşündüğümüz bir olay değildi biliyorsunuz. Fakat tabii herkes bize şunu da söylüyor. Evinizde bir dünya basketbol şampiyonası organize ediyorsunuz. E böyle bir eksik olan bir pozisyonunuza böyle bir takviye yaparsanız yarın öbür gün ileride e, elde edilecek başarıda belki onun adı çok az geçecek ama sonuçta başarılı olan milli takım olarak Türkiye olacak şeklinde. Bu konuda bir takım öneriler var aklımızda ya da düşünceler var. Fakat gerçek bir çözüm bulamadığımız için de açıkçası bu konuda somut ve kesin bir adım atmadık. Hala böyle bir bakıyoruz, olabilir, olmayabilir diye ama olmazsa kimse açıkçası üzülmemeli, şaşırmamalı. Türk basketbolu böyle bir hak kullanmadan da sahaya çok kuvvetli bir şekilde çıkacak. Elinden gelenin en iyisini yapacak ve çok iyi bir takım olarak kenetlenerek sahada mücadele edecektir. Biliyorsunuz her şeyden önemlisi takımın huzuru, uyumu, iyi bir takım olarak sahaya on iki kişinin tek yumruk olarak çıkabilmesi ve bunların sadece maçlar başladığından itibaren değil, kırk beş elli gün bir arada çalışıyorlar. Neredeyse günde yirmi dört saat bir aradalar. E, dolayısıyla bu uyumlu ortamında mutlaka tesis edilmesi gerekiyor. Herhangi bir sorun olmaması gerekiyor. Bütün bunları düşündüğümüz zaman şu ana kadar gerçek ve doğru bir çözüm ya da bir alternatif bulamadık bu konuda. O nedenle açıkçası hala beklemede bu süreç ve belki de hiç değerlendirmeyeceğiz bu opsiyonu.
Evet Turgay'cığım, iki bin birde Ankara'da oynanan Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın on iki dev adam müthiş bir patlama yaptı. O patlama toplumda yer
Evet.